1968 yılında Ömer Erdoğan tarafından hizmete açılan Basmacıoğlu Kahvesi, yıllarca Sarıgöl'ü vatandaşların yöresel damak tadı olmayı başarmış, sonra lezzet ustalığı sırasıyla önce oğul Mehmet Erdoğan'a, 2000'li yıllardan itibaren de torun Ahmet Emin Erdoğan'ın ustalığı ve işletmeciliği ile yarım asırlık yöresel lezzet fincanlardaki yerini almayı sürdürüyor.
Biz bu işe dededen beri yapmaktayız. Dedem 1968 yılında bu mesleğe başlamış. Sonra babama geçmiş. Biz de babadan devraldık ve şu an sürdürmekteyiz. Kahvemizin yapım aşaması ithalatçıdan aldığımız ham maddemizi makinemize yüklüyoruz. Makinemizde kavurduktan sonra soğumaya alıyoruz. Soğuyan kahvemizi değirmenlerimizde öğütüp yükleyici vasıtasıyla paketleme makinesine gönderiyoruz. Paketleme makinemizde el değmeden kahvemiz paketlenmektedir. Basmacıoğlu'nu Basmacıoğlu yapan özellikler ithalatçıdan aldığımız ham maddeyi kendi damak tadımıza göre, Sarıgöl'ümüzün yöresel damak tadına göre işleyerek hijyenik ortamda el değmeden paketlememiz ve servis ağımızdır. Ürünlerimizi haftada bir gün imalatımızda el değmeden paketliyoruz ve haftanın diğer iki gününde de servis ağımız mevcuttur. Sarıgöl merkez ve köylerindeki bütün bakkal ve marketlerimizde ürünlerimizi bulabilirsiniz. Ayrıca Sarıgöl'deki eski belediye altındaki iş yerimizde ürünlerimizin satışını yapmaktayız. 1968 yılından beri süregelen damak tadımızı gelecek nesillere taşımak vizyonumuzdur. Teşekkür ederim.